Büyük ödülümüz elli bin T L için Sena Gelin'e gelinler puanlarını kullandılar. Senacığım,
Evet aslanım.
en yüksek puanı hangi gelinden bekliyorsun?
En yüksek puanı şu an kimseden beklemiyorum desem yeridir desem aslanım. <laughs> En düşük Hayrunnisa bence.
Peki en düşük puanı kim vermiş olabilir?
<laughs> Aynen.
Öyle mi? O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Cansucuğum, önce sebeplerini duyalım, ardından puanını görelim.
Aslanım dün bana çok büyük bir haksızlık ettiler. Öncesinde evimi çok beğendiklerini, farklı bulduklarını söylediler. Sonra ben puanlamada gerçekten çok şaşırdım. Yani evini de çok çok beğenmedim. Ee, niye diyeceksiniz? Çünkü ben böyle standart alınan takımlar, standart goldlar e, gerçekten sevmiyorum. Benim tarzıma hitap etmiyor. Ee, eksikleri çok fazlaydı. Onları da zaten dile getirdim. Bu kadar.
Peki puanını görelim Cansucuğum.
Tabii ki. Benim sana puanım
üç puan.
Kendisine teşekkür ediyorum aslanım. Dediklerinde doğru olabilir. Dedikleri yorumlar da dolu yorumlardı. Yani altı boş değildi gerçekten. Bazıları bayağı boş yorumlar yapmıştı ama Cansu boş yorum yapmadı. Teşekkür ediyorum. Hakkaniyetli bir puan olmuş gerçekten.
Evet. Hayrunisa'cığım, seninle devam etmek istiyorum. Kısaca sebeplerini alalım mı?
E, orta sehpa yoktu, beklerdim. Halı desen e, uyduramadım. Yatak odasına gelecek olursak e, girdiğinde benim odamda mavi ne alaka, yatak odasında enerji düşürür, ben renklerden anlarım dedi. E, girdiğim gibi maviyle karşılaştım. Pek bir uyum sağlamamış e, gibi gibi dolu yorumlar var.
Benim o setimin içindeydi. Çeyiz setimin içindeydi.
Yani benim benim de zevkim maviydi, boyadım.
Ve bir de duva, duvarla örtün hiçbir alakası yok Hayrunnisa.
Çok alakası vardı. Ve fonları çok e, ben buradayım diyordu.
Yok ya, hiç alakası yok bence. Biraz altı, altı dolu yorumlar yap.
Sim, e, fonları ben buradayım diyordu. İçine taktığı tül de ben buradayım diyordu.
Ya ben de buradayım diyorum.
E, yani çok karmaşıktı. E, pek bir uyum sağlayamadım.
Hı hı.
Benim söyleyeceklerim bu kadar aslanım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki puanını görelim canım.
Benim sana puanım.
iki puan.
İkili, iki hak etmiyorum aslanım. Gerçekten iki hak etmiyorum.
Sadece gerçekten e, gözümü yormayan, bana mutlu gelen şey arabaşıydı.
Arabaşıya mı verdin ki?
<laughs> Beni mutlu etti. Din- Dinlersen anlatacağım.
Biraz hızlandırsak.
Ee, misafirperverliği yarımdı yani. Çünkü bu tepkileri falan yorum yapıyorsun, tepki veriyor aslanım. Burası bir yorum e, yapılma yeri yani. Ben tabii ki de yorumumu koyacağım.
Tepki verdimse ben ver haklıya haklı, haksıza haksız diyorum bu arada bence.
Ee, ayrıca e, uyum olmuyorsa demek ki e, benim evimde de aynı uyumları ahşabın rengi tutmuyor dedi.
Düşünmüyorum.
Yani ahşap bu. E, ama perde rengi tutabilir. E, yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten herkes bunu da fark edecek.
Hak ettiğimi düşünmüyorum. Kabul
E, hak
Kaç bekliyordun
etmiyorum ben puanı.
ettiğim puan buydu.
sen Hayrunisa'dan?
Aslanım yani üç mü desem dört mü desem ya çünkü böyle yorum yaptı, böyle yorum yaptı.
Ona e, Aslanım dedi ki, Aslanım yani e, üç bekliyormuş ya. E, Cansu'ya dedi ki gayet e, hakkaniyetli bir puan verdin. üç puan dedi.
Hakkaniyetli vermiş çünkü.
Ama dedi ki en düşük puanı e, Hayrunisa'dan bekliyorum dedi. Ama Cansu üç verdiyse ben en düşük puanı benden bekliyorsun. Nasıl üçe hakkaniyet diyorsun da beni düşük bekliyorsun? Ona mantıksız bana geldi.
Yo, iki, senin evinle benim evim hiçbir şekilde eşdeğer değil.
Yani e, evet eşdeğer değil.
Hiçbir şekilde yanımda yan,
Eşdeğer de olamaz. Yani girince bir kusma
Ama
evimin yanından geçemez.
isteği gelmiyor yani.
ona kalırsa benim evimde üç puanlık değildi. Ama ben sana yine
Evet.
E,
e, haksızlık etmedim. üç puanını verdim.
Teşekkür ediyorum. Kabul etmiyorum puanı.
Evet Sultan, seninle devam edelim canım. Kısaca sebeplerini duyalım.
Tabii ki, tabii ki. Her yerde zaten konuştum. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Ee, tek başına beğendiğim parçalar vardı. Ama e, her yerde gold görmek beni çok yordu. Artık zorlama bir hani bir, bir şey yapayım çabasıydı sadece. Mobilyalar alınmış, koyulmuş, hiçbir şeyin yani birbiriyle uyumu yoktu bence. Yani yeni gelin birazcık izleyecek, biraz daha görecek, bence düzeltecek bazı eksiklerini.
Evet, bence de.
O yüzden bir daha katılsın <laughs> diyorum ben ona.
Evet, zaten yorumlarınıza da böyle cevap verdi.
Yani aynen
Evet.
Size hak verdiği yerler oldu.
ben haklıya haklı, haksıza haksız. Aynen gerçekten öyle.
Evet, evet. Yani kendi de bunun farkında olduğu için ben hemen açıyorum.
Puanını görelim.
Benim sana puanım
İki puan.
Aslanım gerçekten bir şey söylemek istemiyorum yani. Hayrunnisa ile benim evimi nasıl bir tutuyorsun? Ben onu anlamadım ya.
e, Harun Nisa ile senin evini bir tutmadım. Hayrunnisa'nın evinde de parça mesela salon e, koltuklarını beğenmiştim. Ama e, bir kombin yok demiştim. Sende de aynı şekilde. Mesela koltukların güzel evet ama perde uyumun yok. Yani aplikler desen değişik. Burada bir masa var, ko- şey e, komodin var. Çok saçma ünite yerine koymuşsun falan. Yani orada da beğendiğim şeyler var. Eksikleri çok.
Konsol.
Senin de aynı şekilde.
Konsol.
Ah pardon, konsol.
Aynen.
Ee, senin de aynı şekilde güzel parçaların var ama eksiğin çok. Bence düzelteceksin diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum ama kabul etmiyorum ben bu puanları.
Hatice'cim senle devam edelim.
Senacığım, ben de sana yorum yapmak istiyorum. Salonunda gold, ben go- ben kendim de gold detayını çok seviyorum. Salonunda fonunu beğenemedim. Zaten bunu da kabul ettin. Halını da beğenemedim. Ee, yatak odanda mutfağın aynısının devamıydı. Hani mesela yatak odasında salonun takımının aynısı olsaydı yorum yapmazdım. Ama gerçekten mutfağından çıkıp yatak odasına girdiğimizde sanki hala mutfak dolabı gibiydi. O konuda gerçekten sen de izlediğinde anlarsın.
Alakası yok bence. O kısa kup var, orada uzun kup var yani.
Aynı kulpun Yani.
Ayna, aynalar füme renk bir kere yani.
Yok, gold olarak demiyorum. Yani gerçekten dolabın şekli de aynı. Hani ne bileyim bir oyma olabilirdi. Gerçi hani yatak odası ya. Farklı bir detay koymuş olsaydım bu yorumu yapmazdım.
Hı
Sadece senin mutfağından çıkıp aynı yatak odasına hani bütün olarak yapılmış. Hani salon takımına uygun olabilirdi. Ee, bir oyma, bir farklılık katabilirdin.
hı.
Hani başlı başına güzel ama mutfağınla aynı olduğu için yorum yapmak istiyorum. Çeyizin de güzeldi. Puanımı sana vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Puanını görelim canım.
Benim sana puanım üç.
Teşekkür ederim.
üç puan seni mutlu etti mi?
Evet aslanım, gerçekten bence hakkaniyetli bir yorum, e, puan vermiş.
Hmm.
Diğerleri gibi boş, altı boş değil. Çok teşekkür ederim kendisine.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Yani e, puanı yargılamak için söylemiyorum ama dün e, buraya üç verip yarım ya bugün gelip buraya üç vermek bence tamamen tamamıyla adaletsiz.
Bence hayır.
Ya
Ayrı ayrı parçalar beğenmiş. Mesela benim salonum beğenip Cansu'nun yatak odasını beğenmiyor olabilir. Benim mesela salon beğenip onu
a- o zaman neden benim bir saniye çok
Aslında hayır kızlar.
olabilir yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
güzel söyledin. Bir, bir dakika bir dakika.
Bir dakika. Çünkü dün
Hayır e, ben cevap vereceğim ama aynı şeyi konuşuyoruz. Bir saniye. Madem ikisi üç verdiğinde hakkaniyetli oluyor.
Aynen.
Onda ayrı parça beğeniyor, sende ayrı parça beğeniyor. O zaman bizim ikilerimizi de sorgulayamazsın. Çünkü ben onda ayrı beğendim, sen de ayrı beğendin.
İkilik sadece, anladım.
Evet.
Vicdan.
e, Aslı Hanım, e, evet bana haksızlık ettiğini zaten ben ona en başında söyledim. Ben bu puanı e, o adaletsizlik yaptı ama ben adaletsizlik yapmadım
Seni
Evet,
diyerekten verdim.
sorgulamadım.
gerçekten tebrik
E,
Hatice'ye söyledim.
ediyorum.
Tamam, ben de söyleyebilirim.
yani bu olması gereken bir şey bu. O da sonuçta emek ediyor. E, sonuç.
Teşekkür ediyorum.
Evet, toplamda toplamda on puan aldın gelinlerden.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben senin için puan kullanıyorum.
Evet aslanım.
Sena gelin e, yaşı gerçekten çok genç, e, daha tecrübesiz bir gelin aslında. Bununla birlikte enerjisine bayıldığım bir gelin. Enerjisi çok yüksek, biz de hep öyle pozitif, enerjik bir şekilde karşıladı. E, dört aylık hamile olmasına rağmen e, hiç düşürmedi. E, gün içinde gayet e, tempolu bir şekilde e, oradan oraya koşuşturdu gerçekten. Ben e, çok sevdim kendisini. E, misafirperverliği de hiç fena değildi.
Ee, salonda yeteri kadar yorum yaptığımı düşünüyorum. İşte özellikle avizesi, aplikleri vesaire fonları ile ilgili ben de gelinlerle birlikte yorum yaptım. Ve dedi ki evet, buna dikkat etmeliydim dedi. E, yorumlara bence güzel cevaplar verdi. Evet, bunu düşüneceğim, değiştireceğim dedi. E, bu hallerini çok sevdim. Masasında Yozgat lezzeti olan arabaşı vardı. Buna özellikle Hayrunnisa gelin çok mutlu oldu. Bence lezzetlerini sevdi gelinler. Sonrasında çeyizi de hiç fena değildi. E, eksiklerini zaman içerisinde bence tamamlayacaktır Sena gelin. Kendisine her şey için çok teşekkür ediyorum. Yuvasında mutluluklar diliyorum. Senacığım, her şey için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol hayatım. Sizlere de, sizlere de
Her şey için teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkür ederiz.
çok teşekkür ediyorum bugün için.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, yarın Hatice'cim sendeyiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Ankara'nın neresindeyiz?
Altında.
Ankara Altındağ'dan merhaba diyeceğiz o halde.
Evet aslanım.
Yine aynı saatte tabii ki Show T V ekranlarında olacağız.
Evet aslanım. Bir dakika, bir dakika. Ben yine şovumu
Yine.
Ay yine mi?
yapıyorum. Şovumu yapıyorum ve kapatalım bence aslanım.
<laughs>
Bye bye. Yarın görüşürüz aynı saatte.
Güldüm.
<laughs> Hoşça kal.